Evet dostlar, Nova Pro Wireless'ın birazdan kurulumuna başlayacağız ama ondan önce eski dostumuz Arctis 5 ile vedalaşma vakti. Onu çıkaracağız. Pro Wireless'ın Base Station'ını, istasyonunu kuracağız. Bilgisayarımıza takacağız. Ardından SteelSeries Sonar'dan ve Engine'den ayarlamaları yapacağız ve gerçekleştireceğiz. Ve birkaç ses mikrofon testinin ardından videomuzun sonuna geleceğiz. Hemen zaman kaybetmeden Arctis 5'i çıkaralım. Nova Pro Wireless'ın kurulumuna başlar. İstasyonumuzu arkasındaki USB Type-C girişinden taktık. Bilgisayarın da USB-A girişine taktık. İlk olarak karşımıza SteelSeries kendi logosuyla ilk ekrana geldi ve ardından bir soru soruyor. Diyor ki eğer Avrupa'da mı, lokasyonunuz Avrupa'da mı? Eğer ki Avrupa'daysa ses standartlarına göre sesin max volüm seviyesinin sınırlandırılacağından bahsediyor. Burada hayır veya evet seçenekleri var. Normalde biz Avrupa'da lokasyon itibariyle Avrupa'dayız ama biz hayır diyeceğiz ve kulaklığın maksimum verimini alabilmek için bu ayarı hayır diyeceğiz. Hayır'a basıyoruz. Evet dedi SteelSeries. Şu anda hazırsın dedi. Bu arada Arctis 5'in eski chat mix'ini de gösterelim. Burada da yine aynı şekilde yeni sistemimizde olacağı gibi chat ve game ayarını, ses ayarını yapabiliyordunuz. Şimdi kulaklığımızı kutusundan, kılıfından çıkaralım ve hazırlıklara devam edelim. Tekrardan bir kere orta tuşuna bastık ve normal bir şekilde karşıladı SteelSeries bizi. Burada biraz ayarlardan bakabilirsek bir kez daha bastığımda chat mix kısmı geliyor. Demin bahsettiğim Arctis 5'te de eskiden bulunan chat ve game sesinin ayarını, yani oyundaki sesin mi daha fazla geleceğini yoksa veya Discord'da arkadaşlarınızla konuştuğunuzda chat sesinin mi daha fazla geleceğini ayarlayabildiğiniz, karışımını ayarlayabildiğiniz kısım yine aynı şekilde burada da mevcut. Ortada tutalım şu anlık. Gerekli ayarları sonra yaparız. Buradan normal sesi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir kere daha bastığınızda, bir kere daha bastığınızda da chat mix ayarlayabiliyorsunuz. Yedek pili üstüne koyduk ama yan tarafından yedek pili şarj edebileceksiniz. Evet dostlar, bu arada Arctis 5 ve Nova Pro Wireless'ın böyle yan yana haline de bir bakalım. Arctis 5 bu şekilde duruyor. Süngeri eskidi tabi.
Nova Pro Wireless ise şu anlık bu şekilde. Ufak bir boyut farklılıkları var. Nova Pro Wireless sanki kalıp olarak veya kafalık olarak biraz daha böyle bir kompakt gibi duruyor. Şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Nova Pro Wireless yanımızda. Basılı tuttuk. Lambası yandı. Büyük ihtimalle istasyonu arıyor. Evet ve istasyonu buldu. Ve şu anda batarya durumunu da sol üst köşeden görebiliyorsunuz. Sesi bir şöyle açalım. Kulaklık üzerinden açtığımda da yine ekrana yansıyor. Yine kulaklık üzerinden kısıyorum ve istasyona yansıyor. Başka ne var? Bluetooth'tan birazdan bahsedeceğim. iPad'e takacağız. iPad'e Bluetooth'la bağlayacağız daha doğrusu. Active Noise Cancellation kısmına bir de bakalım. On-off düğmesine bir kez bastığımızda evet ses geliyor. Kulaklığı takarak daha iyi anlayacağız büyük ihtimalle. Evet. Power tuşuna bir kere bastığınızda arkadaşlar Active Noise Cancellation devreye giriyor. Şu anda gürültü engelleme açık ve herhangi bir medya oynatmıyorum şu an bilgisayarda. Herhangi bir oyun da çalışmıyor ve kulaklığın kendi yalıtımıyla gerçekten iyi bir yalıtıma sahip aslında bu arada. Çünkü bilgisayarın fan sesini şu anda ben çok az duyuyorum. Evet, bir kere daha power tuşuna bastım. Şu anda şeffaf moda aldı. Etrafı daha iyi duyuyorum. Fan sesini de daha iyi duyuyorum ve kendi sesimi de daha iyi duyuyorum. Şimdi zaman kaybetmeden arkadaşlar hemen Sonar uygulamamıza ve GG uygulamamıza gidip gerekli ayarlamaları yapalım. Bu arada direkt Nova Pro Wireless'ı gördü. Arctis 5'e veda ettik. Şu anda bağlı değil diyor. %50'lik bir şarj var diyor. Zaten onu istasyonumuzda da görebiliyorduk. Diğer bataryayı da şarja takarak ekstradan zaman ve kullanım ömrü kazanacağız. Burada hazır konfigürasyonlar yapabiliyorsunuz bu arada arkadaşlar. Eskiden Arctis 5'imizde varmış mesela bizim. Kendi oyuna özel konfigürasyon yapabiliyorsunuz Engine üzerinden. Sonar üzerinden de bunları bu arada SteelSeries çok geliştirdi. Eskiden Engine üzerinden belli başlı konfigürasyonlar yapabiliyordunuz. Sonar'ın gelişiyle birlikte oyunların kendi ses ayarlarını daha iyi yapabiliyorsunuz. Engine'in şu kısmından basarak cihazımızın Engine ayarlarına gidebiliyoruz. SteelSeries Engine ayarlarına gidebiliyoruz. Şu anlık dediğim gibi Sonar daha iyi. Tüm kontrolü daha iyi halledebiliyorsunuz. OLED'in Dim Screen Timeout süresini ayarlayabiliyorsunuz Engine'den. 10 dakikaymış. 10 dakika sonra parlaklığı kısıyormuş.
Detailed Simple modeli var. Mesela Simple'da şöyle bir görünüm elde etti istasyonumuz. Detailed yaptığımızda ise bu şekli alıyor. 2.4 GHz'lik modda hız veya uzaklık diye nitelendirebileceğimiz modları değiştirebiliyorsunuz. Burada inaktiflik durumunuzda headsetinizin gücünü kesmeyi, 30 dakika sonra gücü devre dışı bıraktığını ayarlayabiliyorsunuz. Birçok ayarı var. Bluetooth ayarları da mevcut. Burada konfigürasyonlarınızı kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi Arctis 5'te de yaptığımız gibi müzik veya oyuna has konfigürasyonları engine'den ayarlarken buradaki kısımları kullanabiliyordunuz. Presetleri kullanabiliyordunuz. Şu anda presetleri kullanamıyor çünkü sonar aktif diyor. Hemen zaman kaybetmeden biz ayarları da devre dışı bırakarak Sonar'a geri dönelim. Sonar şu an Nova Pro Wireless'ı görüyor. Game, Chat, Media, AUX kısmından. Burada dediğim gibi Game'de çoğu oyunun hazır ses ayarları mevcut. Equalizer, Spatial Audio kısımları var. Burada önemli olan ve videonun ilk başında bahsettiğimiz aslında mikrofon kısmı önemli. Clearcast AI Noise Cancellation dediğimiz. Burada bir mikrofon kayıt testi yaparak zaten sizlere birazdan göstereceğim. Yapay zekayı kullanarak etraftaki sesi kısarak sizin sesinizin daha iyi duyulabilmesini sağlıyor.
Şu anki ses kaydımızı ofisimizdeki Windows PC'mizde kulaklığımızın istasyonu ile kablosuz bağlantı üzerinden Arctis Nova Pro Wireless'ın mikrofonundan duyuyorsunuz ve SteelSeries'in Sonar yazılımını da kullanmaktayız. Şimdi ise yine kulaklığımızın istasyonu ile kablosuz bağlantı üzerinden Arctis Nova Pro Wireless'ın mikrofonundan duyuyorsunuz. Ancak şu anda Sonar yazılımı aktif değil. Şu anki ses kaydımızı ise Bluetooth ile kablosuz olarak bağlandığımız iPad Pro üzerinden Arctis Nova Pro Wireless'ın mikrofonundan duyuyorsunuz.
Şu anki ses kaydını direkt iPad Pro'nun mikrofonlarından kaydediyoruz. Büyük ihtimalle hemen yanı başımızda çalışan bilgisayarımızın soğutma sisteminin ve fanlarının sesini daha net duyacaksınızdır. Şu anki ses kaydını ise iPad Pro'ya bağlı AirPods Pro ikinci neslin mikrofonlarından duyuyorsunuz.
Şu anki ses kaydımızı ise Bluetooth ile kablosuz olarak bağlandığımız iPad Pro üzerinden Arctis Nova Pro Wireless'ın mikrofonundan duyuyorsunuz. Fakat bu sefer mikrofon çubuğu açık değil, kapalı. Yine konfigürasyonlarda, müzik, medyada istediğiniz ayarları yapabilirsiniz. Podcast ayarı gibi hazır equalizer ayarları mevcut. AUX'ta yine belli başlı ayarlar mevcut. Chat'te belli başlı ayarlar mevcut. Bunu Arctis 5'te de kullanıyorduk zaten. Bilenleriniz vardır. Sonar şu anda bayağı bir çeşitlilik, bayağı bir konfigürasyon sağlıyor zaten. Kulaklığımızın batarya kullanımını, şu anda şarj durumunu sol üst köşeden görebiliyoruz. Bu arada biz yedek bataryamızı da takalım. Onun da şarj durumunu istasyondan görelim. Taktık ve sağ üstte de bu sefer içerideki bataryanın şarj durumu göstergesi çıktı, bizi karşıladı. Orta tuşa basılı tuttuğunuzda arkadaşlar, bir kere bastığınızda input settings'te USB ve Xbox, o arkadaki output'lardaki iki girişin arasında geçiş yapabiliyorsunuz hızlı bir şekilde. Biz şu an diğer USB'de olduğumuz için oraya basacağız. Tekrardan basılı tuttuk. Başka ne ayarları var diye Audio Options varmış. Wireless ayarı varmış. Line Out ayarı varmış. System Settings ayarı varmış. Başka da yokmuş. Şöyle Audio Options'tan devam edelim. Equalizer, Sonar. Evet, Sonar'ı kullanıyoruz. Gain High'daymış. ANC Options ayarları varmış. Buradan da bu arada ayarlayabiliyorsunuz. Yani Power butonuna bir kere bastığınızda ANC'nin açılması, Power butonuna bir kez daha bastığınızda şeffaf moda geçmesini kulaklığın üzerindeki fiziksel düğmelerden yapabileceğiniz gibi istasyondaki ayarlar, ANC ayarları kısmından da yine yapabiliyorsunuz. Burada off, on yapabiliyoruz, off yapabiliyoruz veya işte yine transparency mode, şeffaf modu açabiliyoruz. Şuradan dokunmatik ekrana basarak geri döndük. ANC ayarları, Side Tone, Mic Volume, Audio Options'tayız şu anda. Bunların hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Bir kere daha dokunmatik kısma bastık şuraya. Geri döndük. Wireless ayarlarına girelim bir de bakalım. Bluetooth ve 2.4'ten buradan da yine geçebiliyorsunuz. Line out kısmında Stream ve Speakers Audio Output kısmı var. Biz kullanmıyoruz şu anda 3.5 mm'lik jack çıkışını. Sistem ayarları, display ayarlarını buradan da yine yapabiliyorsunuz. Mikrofon LED'inin gösterimi, parlaklığı büyük ihtimalle bakalım. Büyük ihtimalle evet, mikrofon LED'i dediği kırmızı kendini susturma ışığının parlaklığını falan da ayarlayabiliyorsunuz. Auto off, inaktiflik durumundaki otomatik kapanma süresini ayarlayabiliyorsunuz. Hakkında kısmı varmış. Tutorial kısmı varmış. Reset kısmı varmış. Bunlar bizi çok ilgilendirmiyor. Display brightness'ı ayarlayabiliyorsunuz. Yine buradaki ekranın parlaklığını, dim screen, dim ayarını yapabiliyorsunuz. Home screen demin gösterdim. Detaylı mı olsun, sade mi olsun kısmını ayarlayabiliyorsunuz yine. Tekrardan geri çıkalım. System Settings'ten de geri çıkalım. Başka da bir şey yok. Geriye gelelim ve istasyon hakkında göstereceklerimiz bu kadar diyebiliriz. Kulaklığımızın Bluetooth düğmesine 4 saniye basılı tutuyoruz ve ışık yanıp sönüyor. Bu ne demek? Eşleştirme durumuna geçti demek Nova Pro Wireless ve iPad'imizin de diğer aygıtlar kısmında Nova Pro Wireless gözüktü. Nova Pro Wireless'a basalım. Ve evet, Nova Pro Wireless şu anda iPad'imize bağlı bir şekilde duruyor. Müzik kısmına gidelim ve bir müzik açarak, şu anda ses büyük ihtimalle size gelmiyor ama Arctis Nova Pro Wireless'la iPad'e bağlanarak kablosuz bir şekilde şu anda fiziksel ses tuşunu kullandığımda Nova Pro Wireless'ta istasyon üzerinden USB'ye bağlı gözüktüğü için onu kontrol ediyor. Oradaki sesi açıp kapatıyor. iPad'imizden sesi açalım. Evet, ses normal. Bluetooth kulaklık civarında diyebilirim ama biraz daha baslar sanki daha iyi. ANC'yi de yine Bluetooth'ta kullanabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, SteelSeries Arctis Nova Pro Wireless'ı yaklaşık 2 aydır kullanıyoruz. Kullanım deneyimlerimden bahsetmem gerekirse şarj ömrü, bataryaların kullanım süresi gösterelim tekrardan. Şu şekilde bataryası buradan base station'a bağlanıp şu şekilde de takarsanız şu köşeye gelecek şarj ibaresi. Evet, şarj oluyor. Şu anda da kulaklığımızdaki bataryanın şarj durumu gözüküyor. Kullanım verisi SteelSeries'in bir bataryada 22 saatti. Diğer bataryada da 22 saatte. Toplamda 44 sürelik, iki bataryayla birlikte 44 sürelik bir şarj ömrü veriyordu verilerinde SteelSeries. Açıkçası veriler doğru, yaklaşık değerler. Ben genelde gürültü engelleme modunu da aktif bir şekilde kullandığım için tabii ki 22 saate kadar tam tamına 22 saat olmadı. Fakat Çok iyi veriler yine. 20 saat civarında kullandığımı söyleyebilirim. Bu arada şöyle bir durum da var. Base Station'la kablosuz bağlantı üzerinden PC ile haberleştiği sırada aynı esnada Bluetooth'u da açarak mesela iPad'e bağladım. Bluetooth'la iPad Pro'ya bağladım. Ve iPad Pro'da Bluetooth'la çalışırken aynı esnada PC'ye de kablosuz bağlantı üzerinden Base Station'la birlikte bağlıydı. İkisi birlikte aynı esnada çalıştığında şarj süresi biraz düşebiliyor. Evet. SteelSeries'te hatta 22 saatlik normal batarya süresinden 18 saate düşürmüş. İkisini bir arada aynı anda kullandığınız sürede. Şarj hiç sıkıntı yaratmadı bana. Kablosuz şarj sistemi olarak çok başarılı. Bakıyorum eğer ki azaldı şurada hemen çıkarıyorum. Yenisini takıyorum. Şarjı biteni buraya takıyorum. Şarjı dolanını takıyorum. Cidden yani bir game changer diyebiliriz bu sistem. Ve şarj konusunda hiçbir sıkıntı yaratmadı bana. Ses konusuna gelirsek gürültü engellemesi ultra süper düzeyde değil. Şu anda mobil kulaklıkta Sony'nin, AirPods Pro Max'in, Bose'nin çok daha iyi gürültü engellemeli kulaklıkları var. Ama bence şeffaf modu, transparency modu başarılı. Hatta transparency modda şöyle bir durum da var. Hatta kulaklığımızın üzerinden şu şekilde göstereyim Audio Options'tan. Şu anda gürültü engelleme açık bende. Gürültü engellemeyi isterseniz buradan kapatabiliyorsunuz. Veyahut da dediğim gibi Transparency mod var. Burada da Transparency modu açıp kapatabiliyorsunuz veya şeffaflık modunu seviyesini de ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şu anda ben şeffaflık modunu açsam en üst seviyede tutuyormuşum 10. Ama isterseniz düşürerek şeffaflık modunun levelini, seviyesini de ayarlayabiliyorsunuz ki bu da çok güzel bir özellik bence. 10. seviyede etraf daha çok duyulabilir. Sıfıra doğru yaklaştığınızda da kulaklığın normal akustik yalıtımı daha fazla hissediliyor. Etraftaki sesleri yine daha az duymuş oluyorsunuz. Şeffaflık modunu gürültü engelleme modundan daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Ama gürültü engelleme modu da bence gayet başarılı. Zaten bilgisayar ortamında kullandığınız için, ofis veya işte masa başında, odanızda kullandığınız için çok büyük gürültü engellemeye ihtiyaç duyacağınız bir durumun söz konusu olduğunu düşünmüyorum. Ama en büyük sıkıntım benim genelde bilgisayarın işte fanlarından, soğutma sisteminden veya odadaki hava temizleyicinin gürültüsünden şikayetçi oluyordum açıkçası. Onu gürültü engelleme gayet başarılı bir şekilde yalıtıyor diyebilirim. Ekstradan deneyimlerime bağlı olarak sizlere başka şeyler söyleyebilirim. Şu şekilde normalde hatta ilk videoyu da çekerken, ikinci videoyu da çekerken şu şekilde sürekli buna basarak gösteriyordum. Artık kulaklığın oradaki ses tekerleği, ses açıp volüm tekerleği daha doğrusu öyle söyleyelim. Ses seviyesi tekerleği sayesinde kontrol edebiliyorsunuz. Basılı tuttuğunuzda ayarlara geçiyor. Bildiğimiz klasik bu menüye geçiyor.
Ve bu menü üzerinden çıkmak isterseniz de açma kapama tuşuna bir kere basıyorsunuz. Açma kapama tuşu da aslında şu tuşla aynı görevi sağlıyor. Kulaklık üzerinden kontrol daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Daha rahat en azından. Her seferinde masada buna eğilip bu şekilde bu düğmeyle, bu tekerlekle uğraşmak zor geliyordu ilk başta ve çok da gerekli olduğunu düşünmüyorum. Ama yine tabii kullanmak isteyenler, kullananlar olabilir. Ben o tarafa alıştığım için kulaklığını hemen elimi arkaya götürüyorum, sola götürüyorum veya gayet başarılı bir şekilde sağlıyor diyebilirim. Sonar yazılımı ve ses kalitesi gayet iyi. SteelSeries Engine'e gidelim. Gittik. Nova Pro Wireless'ımızın şarj durumu da gözüküyor burada. Nova Pro Wireless'a gittim. Burada ayarları da vardı biliyorsunuz. Şurada 2.4 GHz'lik modun hız olduğunu görüyorsunuz. Oyunlarda daha hızlı olması için ben bu modu kullanıyorum. Fakat bu modun dışında bir de range modu var. Uzaklık modu var. Şöyle söyleyebilirim. Kulaklık kulağımdayken bilgisayardan kalkıp odamdan dışarıya çıkıp mutfağa bir su almaya gittiğimde bile Discord'da arkadaşlarımın sesini gayet iyi duyabiliyordum. Kendi mikrofonuyla birlikte kendi sesimi de gayet karşı tarafa iletebiliyordum ki bunları speed moduyla yapıyordum. Hiç range modunda kullanmadım. Fakat salona doğru gittiğimizde, salonla benim odam evin en uç noktaları diyebiliriz. Salona doğru gittiğimde bazı cızırtılar gelebiliyordu, olabiliyordu. Keza tuvalete ellerimi yıkamaya, lavaboya ellerimi yıkamaya gittiğimde kulaklık yine kulağımdayken bilgisayarın üzerinden şarkı dinliyorken bazen cızırtılar olabiliyordu. Fakat dediğim gibi mutfağa giderken odanın içinde zaten çok başarılı bir kablosuz sistemi var şu anda. Hiçbir sorun yaşamadım, hiçbir sıkıntı yaşamadım. Kablolu kullanmakta açıkçası hiç denemedim. Jack girişiyle birlikte base station'a bağlanarak yine kablolu olarak da kullanabiliyorsunuz bu kulaklığı. Fakat dediğim gibi ben zaten Arctis 5'ten kaçmamın nedeni kablolu olmasıydı. Kablosuz çok büyük bir rahatlık. Cidden öyle geliyordu. Daha hiç kullanmadan da öyle geliyordu ve kullandığımda da bunu söyleyebilirim. Kablosuz kulaklık cidden çok çok büyük bir rahatlık, çok büyük bir konfor alanı diyebilirim size. İşte yatağa uzanıp bir film izleyebiliyorsunuz. Kabloya bağlı kalmıyorsunuz. İşte su almaya giderken kulağınızdan çıkarmıyorsunuz. Acayip rahatlatıcı bir durum gibi geliyor bana. En azından siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum. Onun dışında Sonar gayet başarılı. SteelSeries üzerinde bayağı çalışıyor. Sonar'da bayağı bir özellik getirdiler. Bu arada SteelSeries şu anda bu videoyu çekerken uzun dönemdeki deneyimlerimi aktardığım bu süreçte SteelSeries yeni mikrofonlarını da tanıttı. Merak ediyorum açıkçası, merak etmiyor da değilim ama kablosuz bir mikrofona göre Sonar'ı kullanarak, Sonar'daki konfigürasyonları kullanarak mikrofonun da gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim ki siz biraz önce mikrofon kayıtlarında duydunuz. Gayet başarılı. Kablosuz bir kulaklığa göre bence iyi. Normalde biliyorsunuz kablolu kulaklıklarda daha iyi oluyor. Kablosuz kulaklıklarda bundan biraz feragat ediyorsunuz. Biraz açıkçası şunu da söyleyebilirim. İlk birkaç hafta daha alışmadan Hem Base Station'ın kullanımı zor geliyordu hem de kulaklığın kullanımı zor geliyordu. Fakat birkaç hafta geçtikten sonra çok çabuk alıştım. Genellikle kulaklığın sol tarafında bulunan açma kapama butonu ve ses seviyesi tekerleği çok daha rahat geliyor kullanmak için. Bluetooth kullanımı üzerinden de çok büyük bir artı sağlıyor diyebilirim. Masa başında PC'de oyun oynarken veya işte müzik dinlerken veya başka bir iş yaparken aynı esnada iPad Pro'ya, iPad'e bağlanarak da Bluetooth üzerinden bayağı bir işler gerçekleştirdim. İkisini aynı anda yapması çok güzel bir şey. Yani Bluetooth ile iPad'e bağlandığımda hala bilgisayara bağlı olarak kaldığı için bilgisayardaki işlerimde, bilgisayardaki ses kullanımında etkilenmiyordu. Cidden o da başarılı diyebilirim. Ses kalitesi zaten gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Evet, çok pahalı bir kulaklık. SteelSeries'in şu anda en yüksekte bulunan bir kulaklığı. Bu para herkesin ulaşabileceği bir ürün değil. Bu parayı herkes veremeyebilir. Evet. Şu anki Türkiye şartlarında da biliyorsunuz TL ve enflasyon durumu da çok iyi değil. O yüzden cidden ulaşılması zor bir kulaklık ama fiyatını, yurt dışı fiyatını en azından size öyle söyleyebilirim, kesinlikle hak ediyor. TL üzerindeki enflasyonla TL değerinin düşmemesi falan gibi durumları da göz ardı etseniz veya iyi bir ekonomik durumda olsak cidden yine de bu parayı hak ediyor diyebilirim kulaklık. Bu arada birkaç video izleyerek mikrofon veya ses ayarları, equalizer ayarlarını falan değiştirebiliyorsunuz. Kendi kişisel isteğinize göre bence ayarlarsanız daha iyi olur. Evet, videoları izleyin. Kesinlikle videoları izlemeyin demiyorum. Konuda fikir sahibi olun en azından.
Ama oyun oynarken işte hangi oyun oynuyorsanız buradan konfigürasyonları da seçebiliyorsunuz. Bunları ona göre seçip kullanabilirsiniz. Chat de yine aynı şekilde, medyada aynı şekilde. Mesela ben genellikle medyayı dizi veya film izlerken kullandığım için Movie Immersion modunda kalıyor. Hatta burada uzamsal sesi falan da aktif edebiliyorsunuz. Gayet başarılı. Burada müzik dinlediğimde, şarkı dinlediğimde genelde bu sistem açık oluyor. Hatta yeni Sonar yazılımı daha başarılı diyebilirim. Yeni güncelleme ile birlikte uygulamalar direkt otomatik olarak sizin karşınıza çıkıyor. Mesela şu anda oyun açık olduğu için game kısmında gözüküyor. Bu arada
şöyle bir şey de söyleyeyim. Kulaklık 10-15 dakika civarında, bunu siz de ayarlayabiliyorsunuz. Kullanmadığınızı algılayıp kapatıyor kendisini. Şu anda tekrar açalım biz. Tekrardan açtım, sesi de geldi.
Buraya da gelecek. Evet, Arctis'ler geldi. Mesela oyun burada gözüküyor. Dediğim gibi. Opera'da Netflix, Disney açtığınızda medyada gözüküyor. Ben burada ayarlayabiliyorsunuz bu arada. Hani chat kısmına düşüyor ama onu sürükleyip şu şekilde taşıyıp istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Spotify, Apple Music geldiğinde genellikle AUX'ta gözüküyor. Benim dediğim gibi ses ayarlarım orada olduğu için. Gayet başarılı Sonar yazılımı da. Size uzun dönemdeki kullanım deneyimlerimi de aktarmış olayım.